Gitmenin zamanı mıydı? Sevinçlerimi biriktirdim, gülücüklerimi kuşandım, kırmızı gömleğimi giydim. Duraklara beyaz bulutları örttüm, limanlara zelal şelaleler akıttım. Sokaklara güz çimenliklerini ektim. Şehri takılarla süsledim. Tek kişilik karşılama şölenini düzenledim. Zamanı durdurdum, birkaç kelamını ısmarladım. Yola çıkan sesin gelmek üzere. Gitmenin zamanı mıydı? Yüreğimin şehrini açtım. Güneşin tenini soldurdum. İrem bağlarını yoluna dizdim. İkindi yağmurlarını erteledim. Güzergahına Babil'in asmalarını serdim. Geçtiğin yollara dehalar bahçesini ektim. Yüreğimin terasında seni temaşa ettim. 40. Senfoniyi çaldırdım. Bütün çiçekler raks ederken rüzgar aşkın diliyle çiseliyordu. Esen bahar yeli karşılama şöleninde. Sahiller bir telaş içinde. Gitmenin zamanı mıydı ya? Ömrümün dağlarına çıktım, yağmur yüklü bulutları kovdum. Söylenmemiş sözcükler söyledim. Yollarına vuslat çiçeklerini serdim. Elvedaları tenha sokaklara bıraktım. Süleyman rüzgarını durdurdum ve saldım şehrin tenhasına. Sen kokulu şiirler biriktirdin. Limanda vuslat rüzgarları eserken sevda pınarları akıttım yüreklere. Ardında şiirler yazdım. Kendime bile uğramadım. Gitmenin zamanı mıydı? Kalbimin kentini sana açtım. Tebessüm doldurdum avuçlarıma. Kokunu şifa niyetiyle göğsüme tutuşturdum. Sensiz şehirleri yüzüstü bıraktım. Yoluna nevroz çiçeklerini ektim. Çöl mehtabının gizli pırıltılarını çaktım. Geçtiğin sokakları sit alanı ilan ettim. Gönül harımdan çay demledim. Sofranı kahkaha çiçeklere donattım. Kadehine Cemşid'in şarabını doldurdum. Kendimi alıp sana geldim. Gitmenin zamanı mıydı? Gitmenin zamanı mıydı? Bu şiirimi.